Bir önceki dersimizde günlük hayattan örnekler vererek algoritmayı anlamaya çalışmıştık. Bu ve bundan sonraki derslerimizde artık akış diyagramlarıyla algoritmayı daha da pekiştirmek istiyorum. Çünkü yazılımın temellerini oluşturuyor bu algoritma dediğimiz şey. Bunun için birçok site var, birçok ürün var ama en kolay ulaşabileceğimiz ürünlerden birisi Google'un bize sunduğu imkanlardan Google Documents, Google nokta com Drawing uygulaması. Bunu online şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Ben videonun altında sizinle link paylaşacağım. Gmail hesabınızla giriş yapın. Ve karşımıza gelen ekranda, bizi karşılayan ekranda işlemlerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bunun için kullanacağımız, yani akış diyagramları için kullanacağımız bazı semboller var. Bu sembolleri birlikte inceleyelim istiyorum öncesinde bu videoda. Geliyorum. Başla ve bitir komutlarımız olacak. Sembolümüz bu şekilde. Değişken tanımlama sembolümüz bu şekilde. İşlem biraz daha kare bir, e, dikdörtgen bir yapıya sahip. Koşul ifadelerinde baklava dilimi gibi bir şey kullanacağız. Döngü de elips yuvarlak diyebiliriz. Bu sembolü kullanacağız. Çıktıda da gördüğünüz sembolü kullanacağız arkadaşlar. Bu sembollere nereden ulaşıyorsunuz? Tekrar boş ekranıma geleyim. Adsız çizim diyor sol üst köşede. Buraya bir isim verebiliyorsunuz. İsmimiz işte test olsun. Dosya, düzen gibi tablarımız var. Bunların altında bir tab bloğu daha var. Bu tab bloğunda yuvarlak ve kare şeklinde bir sembol var. Şekil yazıyor üzerine geldiğiniz zaman da. Buna basıyorum. Gördüğünüz gibi şekillere geliyorum. Ve buradaki şekillerden alttaki sekmeleri, alttakilerle ilgileniyorum arkadaşlar. Az önce benim gösterdiğim sembollerin tamamı burada mevcut. Fazlasını kullanmayacağız. Onlarla hiç kafanızı karıştırmayın. Hızlıca başla ve bitir olanıyla bir tane ekrana sürükleyelim. Üzerine geldiğimizde de sonlandırıcı yazıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üzerine tıklıyorum. Artık benden çizmemi istiyor. Boyutunu kendim belirliyorum. Böyle çizdim bıraktım. Üzerine çift tıkladığımda da üzerine yazı yazma imkanı veriyor bana. Başla yazdım. En başına gelip tab'a tıkladım ve biraz daha ileri aldım. Gördüğünüz gibi. Space ile de ilerletebiliyorsunuz. Başla ve bitir sembolümüz bu olacak. Zaten derslerde de bunu birlikte inceleyeceğiz. Sonrasında geliyorum. Şekil, şekiller. Bir tane de değişken tanımlaması yapacağımız sembolü sürüklemek istiyorum. Veri diyor. Tıklıyorum bir kere. Hemen geliyorum. Bu şekilde ekrana koyuyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. İçerisine de işlemlerimizi yapabiliyoruz. Değişken yazalım. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra birbiriyle bağlama durumunda ne kullanmamız gerekiyor? Hemen az önce kullandığımız şekil sembolünün yanında çizgi seç diyor. Oraya geliyorum ve oku seçiyorum. Oktan da burada alıyorum. Gördüğünüz gibi buraya bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay bir kullanımı var.
Ok birbirine, yani aslında algoritma yukarıdan aşağıya doğru devam edeceği için okla bunun nereden nereye devam ettiğini çiziyorum. İsterseniz siz tabi bu sembolü sağ tarafa da alabilirsiniz. O zaman okunuzu oradan oraya doğru çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben bunu tekrar buraya alacağım. Şimdi son olarak bir de çıktı almayı göstereyim. Çıktı almak da çok basit. Dosya, sol taraftan tablardan dosyaya tıklıyorsunuz ve indir diyorsunuz. İstediğiniz formatla indirebiliyorsunuz. JPEG olarak indirelim. Hemen test adıyla gördüğünüz gibi bilgisayarıma inmiş bulunuyor browser'ımda. Gördüğünüz gibi çıktıyı da görebiliyoruz. Burada birlikte inceleyebiliyoruz. Bir sonraki derste artık örneklerle birlikte devam edeceğiz. Notepad de kullanacağız bunun için. Zaten hepinizde bulunuyor. Bir sonraki derste hızlıca akış diyagramlarına giriş yapalım birlikte. Hoşça kalın.